Günaydın arkadaşlar. Ee, bugün biz bu dağ eriğinden e, erik suyu yapacağız. Bu sanırım şeker hastalarına çok şifalıymış. Ee, eşim dün dağa o şeye gitti, ava gittiği zaman bundan çok fazla bulmuş. Ee, bayağı getirmiş arkadaşlar. Ee, bakın çok fazla var elimizde. Ee, ben şimdi bunlardan, şu kavanozlardan çokça kavanoz aldırdım. Bunlara dolduracağım. Ee, sanırım iki üç kaşık içince bunlar e, yemekten sonra şekeri düşürüyormuş. Ve bir de kavanoza ısladığın zaman e, bakın kavanozu böyle ısladığın zaman sanırım bir hafta üç dört gün içinde bu da suyu çıkıyor. Bunu da içtiğin zaman bu da şekeri düşürüyormuş arkadaşlar. Bu çok şifalı bir meyve. Kendiliğinden dağlarda olan bir meyve. Biz de bunu yararlanalım diyerekten bakın ben şimdi büyük tencerede bunları bolca kaynatacağım. E, bol bol e, bunun suyunu yapacağım. Hatta arkadaşlar bu kabızlığa da çok iyi geliyormuş. Yani benim duyduklarım öyle, doğal olarak dağlarda yetiştiği için ilacı yok, gübresi yok, hiçbir zararlı şey yok. Ee, çok doğal bir meyve. Ee, bundan ben bu sene bolca böyle suyunu yapmak istiyorum. Hatta e, salatalara koymak için de suyunu yapacağım Allah'ın izniyle. Biz bunu daha öncelerden turşusunu yapıyorduk. Ben yeşil mercimek yemeğine koyuyordum. Ee, biz yalancı topalak deriz. Bulgurdan topalak yaparız. Ona koyuyordum. Çok güzel bir lezzet veriyordu. Ee, şimdi de öğrendim bu şeker hastalarına, birçok hastalıklara, kabızlığa çok şifaymış. Benim komşularımda da bundan kabızlık çekenler var. Çok sorunlar yaşıyorlar. Şimdi ben bunu hemen bir yapayım. Komşularıma da içireyim. Eşime de içireyim. Şekerini düşürsün. Komşularım da kabızlığına ne kadar fayda edecek arkadaşlar. Deneyerek göreceğiz. Şimdi bu kaynasın. Ee, ben onu süzgeçten, elekten, süzgeçten geçireceğim suyunu, posasını, her şeyini değerlendirmek istiyorum. Ee, bir de size şey yaparken göstereyim arkadaşlar. Posasını, eriğini kaynadıktan sonra göstereyim.
Ama bir taraftan da manasını düşünüyoruz değil mi? Yani sevmek tamam güzel. Aşık olmak güzel. Sevmek ama Manası ne? Cumhuriyetin manası eşit yurttaşlık, özgürlük, bağımsızlık, hak aramak. Bunlar işte cumhuriyet. Eşit yurttaşlık. Bakın her şeyin başında. Güzel bir mesaj. O kadar mesajlar var ama bir tanesini okuyayım. Bir torpil yapayım. Cumhuriyet sana bana hepimize kutlu olsun canım oğlum diyor Latife Diyaran'dan.
Bir şey anlatırdım. Niye şey? Kapat
Elinden mi alıyorsun?
Cumhuriyet sana bana hepimize kutlu olsun
gari, kapat.
Hayret bir şey vallahi billahi.
diyor Latife Diyaran'dan. Cumhuriyetimiz bugün
Al.
E, geçti gari.
doksan yedi yaşında. Ben şunu hayal ediyorum. Allah sağlık vermiş. üç yıl daha
Arkadaşlar biz eriği iyice haşladık. Ee, iyice eşim onu dövmüş. Şu anda e, kızgın da olduğu için ben daha fazla beklemek istemiyorum. E, dışarıda da komşularla bütme yapacağız. İşlerim yoğun olduğu için hemen bunu sıcakken de geçireceğim. Kavanozlara kapatacağım arkadaşlar. E, bayağı koyu oluyor. E, bu erik ekşisi olarak da arkadaşlar erik ekşisi say. Gayet kaliteli bir erik ekşisi. Bunu birçok yemekte de kullanabiliriz. Ee, sanırım kısırda falan birçok şeyde kullanabiliriz. Ve bunu anlattığım gibi arkadaşlar iki tane komşumda kabızlık sorunu var. Doktora gidiyorlar, çare olmuyor. İlk işim onlara bundan vermek olacak. Bakalım kabızlığa ne kadar çare olacak. E, eşim de şeker hastası. Onu da her gün e, yemekten sonra içince şekerini ne kadar düşüreceğini bunu göreceğiz arkadaşlar. Ve sonuçlarını inşallah e, daha sonraki bir videoda anlatırım sizlere. Bu dağda tamamen doğal yetişen bir meyve. Allah'ın bize lütfettiği harika bir meyve.
Şunu daha iyi çıkar.
Ha, olur. Daha iyi olur. İyi, şunu şey yapayım mı? E, bizim buralarda dağlarda çok fazla arkadaşlar. E, dağlara gidenler bunları istedikleri gibi toplayabilirler. Dağlarda çok fazla. E, alıç da çok. Dağ eriği de çok. Bir de bunun inşallah bir turşusunu yaparım. Turşusunu yaptığımı da çekimini yaparım. Çok şifalı bitkiyi hayatımıza koyalım. Çok çok kullanalım arkadaşlar. Özellikle günümüzde çok fazla şeker hastası var. Şeker hastalarına bu bence çok şifa olacak. Bir birçok kişi denemiş. Çok faydasını görmüş. Bir de öbür günde daha iyi geçecek bakalım. Şunda daha mı hızlı geçecek ona bakacağız arkadaşlar.
Galiba bunda daha hızlı geçecek. Kenarlarında da.
Şundan taşırıyor, diyor. Ten.
Dersi temizliğini ya alırım oradan.
Aslında mavi bir leğen vardı. Zeytin ısladım. Bunu nereye koydun?
Bu gibi mi?
He.
O da buralar.
Neyse buna koyuyorsun ya. Bir de buna çekiyor buna.
Bu küçük gel oğlum, iyi bir sürü götüren.
Buraya geri koy.
Daha bu dolmadı ya. Şuraya koyayım.
Ya normalde tabanı değiyor. İçine giriyor.
Tamam. Şöyle yapalım. Kapat bunu sen bir ara. Yeniden bitirince. Açık mı? E, aslında arkadaşlar bu bestel. E, hani peksimet şey bestel yapıyoruz ya. Bunu siniye e, birazını da dökeyim. Pestel olsun. Onu da göstereyim size inşallah. Bir tepsiye de biraz boşaltayım. Bugün bir dağ eriğini çok e, yönlü bir şekilde değerlendirelim. Şimdi ben bu şeyleri, soğuyanları yeniden e, elden geçiririm. Ama şu anda işim çok fazla. Şişeleyip kapatayım. Ben bunları yeniden değerlendireceğim arkadaşlar. Şunu ocağa koyup şey yapabiliriz de. Buradan şişe, e, şişeleteceğiz ya.
Soğumuş mu?
Kızgın kızgın şişeleyelim. Kapakları da buradaydı.
Yıkanın mı kapakları?
Yıkadım yıkadım.
O büyük şişeyi Nuray'a getir dedim şişe. Ona koyarım biraz.
Bu mu getirdi?
Hayır hayır o benim e, ama Nuray'a getir dedim ben. O da şey yapar. Ona da koyacağız. Şeye koyacağız. Gülcan'a koyacağız. Şimdi ben şey yapayım, doldurayım, sen kapat gari. Arkadaşlar bayağı kızgın. Ben şimdi kızgın kızgın bunu dolduruyorum.
Gün içinden ayırdınız mı daha çekidi.
He. Sen kapat ben şimdi şunu. İşte arkadaşlar şifa deposunu dolduruyoruz. Bunları biz uzun süre kullanırız artık. Yemeklerde kullanırım. Ee, eşim şeyde kullanır, yemeklerden sonra kullanır. Arkadaşlar bu Ege bölgesinde dağlarda çok fazla. Dağlarda çok fazla bulabilirsiniz. Bazı başka bölgelerde de hatta e, Almanya'da falan e, kalanlar da dağlarda görüyorlarmış. Kapat. Şöyle kapatacağız bunları. Ters çeviriyoruz. Oradan şey oraya. Heh. Kapatıyoruz.
Sen doldur ben silen ver.
Epeyce şişe gelecek galiba. Daha biraz da çıkacağı var. Allah'ın izniyle bereketi bol. Daha sonra da yine yapacağım.
Altı hala kaynıyordu. Onu kapattım. Bu yeter. Orada biraz var. Burada da biraz var. Onu da komşularıma vereyim. Şimdilik bu bize yeter arkadaşlar. Biraz da çıkacak var. Onu da Allah'ın izniyle komşularıma vereyim. Sizler de denemek isterseniz e, bu pazarda da satılıyor olabilir arkadaşlar. Ya da dağlardan toplayabilirsiniz. Ya da dağlardan toplayan birinden bulabilirsiniz. E, şeker hastaları, kabız hastaları, kolest-, yüksek kolesteroller ve birçok hastalığı bunun şifa olduğunu öğrendik. Sizler de lütfen e, deneyin. Allah herkese şifalar versin. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar hoşça kalın dedik ama şimdi de kalan gidenleri geçirdik. Bak bunları da pestil yapıyoruz.
Güneşte kurutulacak.
Bunu güneş çıktığı zaman güneşe koyacağız. Ee, sini de Allah'ın izniyle çabucak kurur bu.
Bunu da böyle kurutalım. Bu elde de yenebilir. E, yemeklere de koyabiliriz. Bunu da kuruduğu zaman da inşallah bir göstermek nasip olur arkadaşlar. Tekrar hoş kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.